Arkadaşlar elimde bir formül var ve bu formülün sizi daha iyi bir hayat yaşama konusunda ikna edebileceğini düşünüyorum. Bu formül hayatımızdaki negatif şeylerin varlığını azaltırken pozitif şeylerin varlığını arttırıyor. Yani aslında bize daha anlamlı birer hayat vaat ediyor. Bu formülün ismi sadeleşmek. Diğer bir adıyla minimalizm. Minimal bir insan olmanın hiçbir şeye sahip olmamak değil, gereken şeylere sahip olmak olduğunu, hobilerle, gelişimle, üretimle, doğru dostlarla daha fazla vakit geçirmek olduğunu zaten konuşmuştuk. Bugün de size bu formülün faydalarından bahsetmek istiyorum. Eskiler şöyle der, bir kişiye baldan tattırmak istiyorsan ona bal verme, ona baldan bahset. Eğer gerçekten ihtiyacı varsa ve gerçekten isterse kendisi o bala parmağını banacaktır. Şimdi size bu sadeleşme fikrinin, minimal bir insan olma fikrinin hayatımıza nasıl avantajlar sağlayacağını anlatacağım. Bakalım sizi sade bir hayata dair ikna edebilecek miyim? Sanırım katılırsınız bana, hayır diyememek birçoğumuzun hayatındaki büyük belalardan birisi. Sadeleşmek, önemsiz şeylerden bizi uzaklaştırdığı için bir nevi bize hayır deme eğitimi veriyor. Bu da özgüvenimiz için çok önemli. Özgüvenle ilgili bizi geliştirdiği konulardan birisi de bir şeye sahip olacaksan o gerçekten istediğin içindir ya da gerçekten ihtiyacın olduğu içindir. Onda var, bende de olsun. Gösteriş, kıyas gibi hisler artık sana bir şey satın aldıramamaya başlıyor. Şunu anlıyorsun, kendini iyi hissetmek için o ihtiyacın olmayan ayakkabıyı satın almana gerçekten gerek yok. Sen zaten kendi başına yetersin ve kendi başına mutlu olabilirsin. Sade yaşamak belki de hiç beklemediğimiz bir konuda özgüvenimizi arttırmada bence çok yardımcı oluyor. Şimdi gelin burada e-ticaretin nasıl çalıştığını konuşalım. Önce olması gerekeni söyleyeyim. Mesela bir e-ticaret sitesine girerim, ihtiyacım olan ürünü arama sekmesine yazarım, ürünü bulurum, satın alırım ve işim biter. Yani olması gereken şey aslında budur. Ama sistem böyle işler mi? Tabii ki hayır. Sitenin ana sayfasında, hatta istisnasız her yerinde kaçırılmayacak fırsatlar, son üç gün, turuncu günler, kara cumalar, kaçıranı dövüyorlar gibi fırsatlar vardır. Dünyadaki bütün e-ticaret sitelerinde çarklar böyle döner arkadaşlar. Bu da dünyada ihtiyaçlarının peşinde değil, fırsatların peşinde koşan insanlar üretir. Bir araştırma bize şunu söylüyor arkadaşlar. İnsanlar ihtiyacı olan beş şeyi on liraya alacağına dokuz liraya almak için kovaladıkları fırsatlarda on ürün alıyorlar. Yani cebimizden elli lira çıkması gerekirken doksan lira çıkıyor. İşte bu sistemi, bu dönen çarkları çözümleyebilirsek paramız da cebimizde kalacak. Paramızın cebimizde kalmasını sağlaması dışında minimal olmak, minimalizm Sade bir hayatı tercih etmek, onu doğru şekilde, yani cebimizde kalan parayı doğru şekilde kullanmamız noktasında bizi aynı zamanda eğitiyor arkadaşlar. Türkiye İstatistik Kurumu'nun raporuna göre Türkiye'de ortalama bir birey bütçesinin yüzde dördünü alkol ve sigaraya ayırırken sadece yüzde ikisini eğitim, sanat ve kültüre ayırıyor. Önemli olanı tespit edememeyi anlatan daha iyi bir istatistik var mıdır bilmiyorum. Arkadaşlar sadeleştiğinizde belki de hiç beklemediğiniz bir şey oluyor. Hayatınıza amaçlar gelmeye başlıyor. Bir amaç duygusuna sahip oluyorsunuz. Neden peki? Kafa karışıklığınız yok. Daha fazla vaktiniz var. Yaşama karşı bir duruşunuz var. İşte bunlar sizi alelade bir yaşamdan kurtarıyor. İnsanların kalitesini sahip oldukları saraylar değil, düşüncelerindeki derinlikler belirler. Bir bakın şöyle etrafınıza, çok başarılı, entelektüel anlamda ileri seviyede insanların gösterişle, kıyasla, dış görünüşlerle öyle pek işleri olmaz. İşte eşyanın insanı olmaktan vazgeçmek, amaçların insanı olmaya doğru bir adım atmaktır. Fiziksel varlığımızla manevi varlığımızın bağlantılı olmadığını söylerler. Bağlantılıdır. Sahip olduğumuz, uğraştığımız şeylerin iyi ve faydalı olması karakterimizi de o yönde etkiler. Yani dışarısı içeriği her zaman etkiler. Duymuşsunuzdur muhtemelen, Japonca'da emeklilik anlamına gelen bir sözcük yok. Orada insanlar gelişmemiş ülkelerdeki gibi bir gün emekli olma hayaliyle yaşamıyorlar. Herkesin her yaşta bir akışı, bir uğraşı var. Okumayla, bahçeleriyle, tamirlerle, üretimle, gelişimle, yemekle ilgileniyorlar. Belki de bu yüzden dünyanın en uzun yaşayan insanları Japonlar. Sebebi de çok bariz bence. Dışarılarında kurdukları o sade, o doğru kültür içeride kendilerine çok doğru bir yaşam sunuyor. Japonya'da değilim, yaşadığım ülkede de ortam belli diyebilirsiniz. İşte minimal bir insan olmaya karar vermek tam da bu noktada devreye giriyor. Sadeleşmek sizi kalabalığa benzemekten kurtarıyor. Çizginin dışına çıkmanızı, ortalama bir insan değil, olmanız gereken insan olmanızı sağlıyor. Bundan inanılmaz faydalanıyorum ve bunun matematiği çok basit arkadaşlar. İlgilenmen gereken şeyler azalınca elinde kalanlara daha fazla odaklanabiliyorsun ve onlara daha fazla vakit harcayabiliyorsun. Seni bölecek, canını sıkacak daha az eşyan ve daha az gündemin olduğu için verimliliğin artıyor. Sadelik bence bir öğrencinin de başarısını arttırır. Bir ev hanımının da evini daha çok sevmesini, orada daha üretken olmasını sağlar. Bir iş adamının da daha güzel odaklanmasını ve verimliliğini arttırır. Sade bir yaşamı seçtiğimizde sahip olduğumuz her şeyi, gündemleri bir akıl eleğinden geçirmiş gibi oluyoruz.
İtiraf edelim, bana katılacaksınız sanırım. Hepimizin aklında hayal ettiğimiz hobiler, hayal ettiğimiz iş fikirleri, araştırmamız gereken şeyler yok mu? Var. Peki neden bunları yapamıyoruz? Ne enerjimiz var, ne vaktimiz var. İşte minimalizm arkadaşlar bu vakit ve enerjiyi kaostan, karmaşıklıktan, şuursuzluktan alıp olması gerektiği yere, ait olduğu yere, yani bize teslim eden müthiş bir formül. Dövüş Kulübü kitabını okuduysanız ya da filmini izlediyseniz şu cümleye denk gelmişsinizdir. Sahip olduğumuz şeyler zamanla bize sahip olmaya başlar. Maddelerin üzerimizde bağlayıcı etkileri vardır. Sahip olduğumuz her şey üzerimizde bir sorumluluk yükler. Bakımı var, düzenlemesi var, temizliği var, arayıp bulması var, kapladığı yer var, evin, işin, bulunduğunuz ortamın enerjisinden yemesi var, zihnimizi meşgul etmesi var. İşte bunlar bizim özgürlüğümüzü kısıtlıyor. Bilirsiniz insan sahip olmadığı şeye özenirmiş. Ama emin olun ki birçok insan sahip olduğu malın derdinden yaşamaya fırsat dahi bulamıyor. Türkçe'de çok sevdiğim bir deyim vardır. Azı karar. İnsan maymun iştahlı olunca madde için didinmekten, yaşamdan tad almayı beceremiyor. Arkadaşlar burada bir şeylerden yoksun kalalım, bir şeylerin eksikliğiyle yaşayalım. Bundan bahsetmiyorum. İhtiyacımız kadar eşya bize hareket özgürlüğü, daha az yorulmak, daha az kısıtlanmak, küçük alanlarda yaşayabilme becerisi, azla yetinebilme becerisi veriyor. İşte bu da bizi daha özgür bir insan yapıyor. Şuna katılır mısınız bilmiyorum ama bence toplumda iletişime dair çarkların çalışma prensibi şöyle işliyor. İnsanlar üstlerini memnun etmeye çalışıyorlar. Astlarına da hakimiyet kurmaya çalışıyorlar. Bu sizce sağlıklı bir iletişim yöntemi mi? Bence sahip olduklarımızla, dış görünüşümüzle, başkalarıyla rekabet etmeyi, onları ezmeye çalışmayı ya da onları ezilmiş gibi hissetmeyi bence bırakmalıyız. Dostluklar, ilişkiler bence eşyalara göre belirlenmemeli. Bir insanın dış görünüşüne göre onun hesabını kesmeye artık son vermeliyiz. İşte tam da bu noktada sadeleşmek bize eşyanın, görüntünün değil, fikirlerin önemli olduğunu hatırlatıyor. Bu da sağlıklı bir iletişimin, sağlıklı ilişkilerin, sağlıklı toplumun bence önünü açıyor. Bu videoyu birçok anne baba da izleyecek. Dolayısıyla son maddemizi ebeveynler için ayırdım arkadaşlar. Çocuklar biliyorsunuz eğitimlerinin çok büyük bir kısmını çevresinde birebir gördüklerinden, çevresinde şahit olduklarından alırlar. Dolayısıyla yetişkinler de, ebeveynler de karmaşadan uzak, daha bilinçli hayatlar seçmeye başladıkça çevrelerindeki çocuklar daha doğru bir kültürden beslenmeye başlayacaklar. Benim yıllardır savunduğum bir şey var. Türkiye'de televizyon izleme oranları çok yüksek olduğu için televizyonlar evlerin içinde bir nevi eğitim platformu. Dolayısıyla televizyonda gözüken insanların Akılları ve vicdanları toplum ortalamasını belirleme noktasında çok çok kritik. İnsanlar ekrandan da olsa takip ettikleri ünlülerin karakterlerine meyletmeye başlıyorlar. Bir anlamda bir insan takip ettiklerinin ortalaması olmaya başlıyor. Dolayısıyla anne babalar ve göz önündeki insanlar ne kadar doğru bir hayat yaşarlarsa, ne kadar bilinçli, seçici bir hayat yaşarlarsa çevrelerinde etkileyecekleri insanlar da, çocuklar da o kadar iyileşmeye başlarlar. Bilmiyorum minimal bir insan olma konusunda sizi ikna edebildim mi ya da sadeleşme konusunda size iyi fikirler verebildim mi? Ama şu çok açık. Hiçbirimiz istemediğimiz bir hayatı yaşamak zorunda değiliz. Yaşamımızı sadeleştirerek daha rahat, daha kaliteli bir hayata geçiş yapabiliriz. Ve nesneleri hayatın amacı olmaktan çıkarabiliriz. Arkadaşlar biz bu kanalda her hafta kendimizi geliştirmek için aslında bir nevi bir üst versiyonumuz için videolar yayınlıyoruz. Eğer yeniyseniz şimdiden değişime, yeni bir hayata hoş geldiniz. Buralarda olun. Birkaç gün sonra yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
In no time, we gon' be right back. Right by my side like a monkey on my back. It's been a ride and we know when it's done. I guess you need the lows to know when you're up.